Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Dostlar, bugünkü video konuğumuz bir Audi A6 C6. A6 C6'nın yani C6 kasa kodlu Audi A6'nın daha önce birkaç videosunu yapmıştım. 3.0 dizel, 2.0 dizel versiyonlarının videosu kanalda mevcut. Bu sefer 3.2 litrelik FSI V6 motorlu ve Quattro sistemine sahip bir Audi A6 ile birlikteyiz arkadaşlar. Test konumuz olan araç makyajsız versiyonu 2006 model bir versiyon. Audi A6'nın C6 kasa kodlu versiyonu 2004 yılında ilk defa tanıtılan ve 2011 yılına kadar üretilen bir otomobil. Bu otomobilin 2.0 benzinli motordan başlayıp aynı zamanda dizelde de 2.0 dizel motordan başlayıp envai çeşit motor seçenekleri mevcut. İşte ne var? 2.0, 2.4, 2.8, 3, 3.2, 4.2, 5, 5.2, yine dizelde 2.0, 2.7 ve 3000 olmak üzere farklı motor seçenekleri var. Bunlardan birçoğu V6 motor. Tabi biraz daha işi büyüttüğünüz zaman V8, V10 versiyonları da var ama ülkemizde daha çok 2.0 dizel 4 silindirli versiyonları bulunuyor. Bu 3.2 litrelik FSI Quattro versiyonu benim çok merak ettiğim, aslında en çok 4.2'yi merak ediyordum ama 3.2 de gerçekten güzel. Bu 3.2'lik motorla beraber otomobilin toplam ağırlığı 1700 kiloya yakın arkadaşlar. Quattro yani 4 çeker sistemine sahip dünyanın en akıllı, en muhteşem, en dengeli 4 çeker sistemlerinden bir tanesi olan Quattro sistemine sahip bir otomobil. Bu otomobilin motoru totalde 255 beygir güç ve 330 Nm tork üretiyor. Tabi tork seviyesi çok yüksek değil. Bununla beraber Audi'nin Multitronic olarak adlandırdığı CVT tip bir şanzımanla kombine edilmiş ve 0'dan 100 km hızlanması da 7.1 saniye arkadaşlar fabrika verilerine göre. Audi A6'nın bu C6 kasalı versiyonu aslında güncel Audi'lerin atası. Çünkü bu tarzı Audi özellikle iç mekanda hala da devam ettiriyor. Aynı zamanda ilk MMI ekranın ilk direkt enjeksiyonlu motorun kullanıldığı A6 olmasıyla da öne çıkan bir model. Şimdi hemen ön taraftan incelememize başlayalım. Önde görüyorsunuz arkadaşlar, burada mercekli farlar, far yıkamalar, sis lambaları ve alt tarafta park sensörlerimiz var. Orta tarafta şöyle gördüğünüz üzere Audi'nin güncel tüm otomobillerinde kullandığı hala da panjur sistemi yer alıyor. Oldukça güzel bir panjur bu panjur. Şöyle yan tarafına geçtiğimiz zaman muhtemelen sonradan takılmış 215 50 17 ebatlarına sahip jant ve lastiklerimiz var arkadaşlar. Şu kaputun V tasarımı da oldukça güzel. Çünkü görüyorsunuz bakın direğin dibinden başlıyor ve burada ta neredeyse panjurla birleşen bir kaput kısmı var. Hani şu çamurluklar komple kaputun yarısına kadar bir parça. Bunun duruşu, bunun hissiyatı da gerçekten çok güzel. Yan tarafa geçtiğimiz zaman yan tarafta işte slim fit ceket gibi oldukça sade bir Audi görüyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla bir şey yok. İnce ve sert bir çizgi, omuz çizgisi var. Başka herhangi bir şey yok. Arka tarafına doğru geçtiğimiz zaman arka tarafta şöyle bizi özellikle arkadaki bu çift çıkış egzozlarla beraber oldukça güzel bir alan karşılıyor. Ben Audi A6'nın bu arka alanını çok seviyorum. C5 modelinin de daha çok arkasını seviyordum aslında. Bundan bir önceki kasanın da daha çok arkasını seviyordum. Burada bir krom var. Üst tarafta bir Audi logosu. A6, 3.2 ve Quattro'su da sağ tarafta. Şu çift çıkış egzoz da oldukça yakışmış. Yani tam kip oturmuş bu otomobile. Bence bu otomobilin keşke tamamını çift çıkış egzozla yapsalarmış. Şöyle arka tarafına doğru geçelim. Bakalım arka tarafta neler sunacak bize. Abi bu kadar yumuşak olabilir ya. Gerçekten muhteşem kapı hissiyatları var. Burada çocuk kilidiniz var. Bakın şuralar bile yani gerdirilmiş böyle deri gibi dokulu bir malzemeyle kaplanmış, müthiş duruyor. Şuralar çok yumuşak değil, sertler ama dokuları oldukça güzel. Audi'de genelde böyledir zaten. Şu ahşabın rengi çok güzel ve mat kromla oldukça yakışmış. Bakın şuradaki plastik ve deri malzemenin birleşimi oldukça güzel olmuş. Sağda solda arkada küllüklerimiz var ve kapı içi gözlerinin dip kısmı, alt kısmı da kaplı. İçine doğru bakalım. İçeride şöyle 3 tane kafalık görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ortada bir tane kol dayanağımız var. Bunun isterseniz şöyle içerisini açabiliyorsunuz. İsterseniz de şuradan iki tane bardaklık çıkarıp bunları kullanabiliyorsunuz. İçeride baş mesafesi şöyle, benim boyum 1.78, 5 parmak civarında parmaklarım sığıyor buraya. Diz mesafesi şöyle dostlar, yaklaşık burada bir 3 parmak falan var ama ben koltuğu az önce görüntü almak için biraz geri çektim. 1-2 tık daha öne alabilirim. Yani önde arkada 1.85 1.90 rahat oturur bu otomobilde. Bakın burada askı aparatlarımız, havalandırma menfezlerimiz, yine ayarlı emniyet kemeri mandalları mevcut. Yukarıda şurada tutamaklarımız var ki bunlar 4 tane ve şurada da askı aparatları var. Burada yine makam perdelerimiz var ki bu makam perdeleri şuradan gözüküyor mu bilmiyorum. Arka tarafta da var. Öne geçince gösteririm. Bu arka taraftaki makam perdesi de elektrikli ayarlanabiliyor. Yine bu ortada arkadaşlar koca bir şaft tüneli. Bunun bir manası var tabii, bu otomobil 4 çeker diyorsunuz ve arkada da koltuk ısıtmalarımız ve ortada da havalandırmalarımız yer alıyor. Bu ön kapıların arkasında şöyle filelerimiz var. Aynı zamanda arkadan ön tarafa bakış açısı da benim gözümün önünden tam olarak şöyle. Ben biraz yukarıda oturuyorum yani burada ama sırtlıklar böyle oldukça rahat, oldukça güzel yukarıda oturuyorum. Yani yukarıdayım ama sedir gibi değilim. Bu arada bir detay, arka koltukların yanlarında da airbagler var arkadaşlar. Ön tarafa geçince burada kapı hissiyatlarımız yine oldukça muhteşem. Burada kapı yüzeyleri sert, yine arkadakiler gibi çok yumuşak şeyler yok. Burası da sert. Ha, bunun şöyle bir avantajı var. Eskimiyor. Yani öyle bir avantajı var. Yine şuraya geldiğimiz zaman çok büyük olmamakla beraber altı pedle kaplanmış bir kapı içi gözü var ve şurada da bagaj açma tuşunuz var. Koltuklara gelelim. Ön koltuklarımız oldukça rahatlar, konforlular. Hem minderin uzunluğu hem yanal desteklerin boyutu gayet güzel. Önde ve arkada şu şekilde elektrikli ve şuradan da bel destek ayarını yapabiliyorsunuz. Dört yönlü olarak bu koltuklara. İçeride burada görüyorsunuz far kumandaları ki bunda yerini ben beğenirim far kumandalarının. Burada havalandırma menfeziniz var. Şurada pedal shift'ler, sinyal kolunuz. Tabii otomatik silecek yer almıyor bu otomobilde. Farklı bir donanım var. Audi'lerin hepsinin zaten farklı donanım var. Yan tarafları delikli deri olan burada üçgen bir direksiyonumuz var ki bunun el oturuşu güzel. Şu yandaki çıkıntılar oldukça güzel. Şöyle bir anahtarımız var dostlar. Bunu şuraya yerleştirip Şöyle çevirip çalıştırıyorsunuz. Burada ekran gördüğünüz gibi Türkçe değil arkadaşlar. Burada herhalde İngilizce bir ekran var okuduğum kadarıyla. Şurada ekranımızı görüyorsunuz. Bu ekranın ayarlarını bakın şuradaki joystick üzerinden yapabiliyorsunuz. Şu 4 tane tuşa bir şeyler atayabiliyorsunuz. Navigasyon, info, işte car, setup ayarları falan. CD, TV ayarlarına buradan girebiliyorsunuz. Mesela navigasyona bastım. Navigasyon açılmıyor. Muhtemelen yüklü değil. Radyoya basalım. Şöyle bir radyo ekranımız geliyor arkadaşlar. CD, TV dediğiniz zaman yine şu şekilde bir ekran. Telefon dediğiniz zaman da şöyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Yani çok fazla burada oynayacağınız zaten bir şey yok. Burada işte araba ayarlarına girebilirsiniz. Kar ayarlarına girebilirsiniz veya radyoyu kullanabilirsiniz. Zaten navigasyonu falan bildiğim kadarıyla bu yıllarda Türkiye'ye uyumlu değildi. Yine burada gösterge ayarlarınız var. Şurada bir tane tuş var. Bakın buna bastığınız zaman ekran kapanıyor. Yine şu tuşa bastığınız zaman buradaki torpido gözü açılıyor. Yine aşağıda bakın şurada bir tane göz var. Buna bastığınız zaman da arkadaki elektrikli makam perdemizi komple böyle kaldırabiliyor. ESP off, park sensör off tuşlarınız var. Önde yine koltuk ısıtmalarınız yer alıyor arkadaşlar. Şurada ve çift taraflı dijital bir kliması var. Şu vites topuzunun bence topuzu çok güzel ve şurada bir tane şöyle küllüğünüz var arkadaşlar. Aynı zamanda altta şurada elektrikli el freni ve ses açıp kapamayı şuradan yapıyor olmanız muhteşem. Şu ahşap kaplamada mükemmel durmuş. Arkada bir tane şöyle kapaklı bardaklık var ve onun arkasında da üst kısmı şöyle açılabilen, sonra şöyle oynayabilen, kaldırdığınızda da şöyle bir alan çıkan kol dayanağı var. Burada yine kaldırdığınızda bir bardaklık, bir kartlık ve kocaman bir yuva kullanabiliyorsunuz. Sağ tarafa geçtiğimde burada bir Quattro yazısı ve şu alan oldukça şık olmuş. Yine alt tarafında içerisi komple kaplı torpido gözü var. Yine bir CD changer de onun içerisinde yer alıyor. Yukarı çıktığımda yukarıda burada ışıklı makyaj aynalarınız, aynı zamanda kartlık var. Şurada bir gözlüklüğünüz ve bir sunroof ayarınız ve şurada da otomatik kararabilen iç dikiz aynanız yer alıyor. Audi A6 C6'nın, lan güneş de güzele vuruyor yemin ediyorum. İç ve dış detayları böyleydi. Şimdi sürüşe geçelim. Bu arada A6 C6'nın bagajı 546 litre. Aynı zamanda ayna kapamalar da bu otomobilde var. Biz daha önce Audi A6 C6'nın aynı kasasının dediğim gibi 3.0 dolu ve 2.0 dizel baz versiyonunun videosunu da yapmıştık. Yani şu ekranın falan hiçbir şeyin neredeyse olmadığı ama sunroof'un olduğu versiyonun videosunu da yapmıştık. Bu da yine donanımlı bir A6. Biliyorsunuz premium segmente geçtiğiniz zaman otomobillerin doluluğu aslında sizin karar verdiğiniz bir şey. İstediğiniz şeyleri tek tek seçip satın alabiliyorsunuz arkadaşlar bu otomobillerde. Ama ben bu otomobille ilgili videoya başlamadan önce şunu söyleyebilirim. Bu otomobil, hani çok ciddi söylüyorum bunu, İçerisindeki tüm oyuncakları çıkardığınızda dahi ciddi manada zevk veren bir yapıya sahip. Ben zevkli otomobil anlatırken size daha önce içerisindeki tüm oyuncaklar çıkarıldığında hala o otomobile binmek istiyorsanız o bir sürüş makinesidir. O zevkli bir otomobildir demiştim. Bu otomobilde de bunu bulduğumu size net olarak söylemek istiyorum. Gerçekten baz versiyonuna bindiğimde, yani tüm oyuncakları çıkarılmış en güçsüz motor seçeneğine sahip versiyonuna bindiğimde dahi ben bu otomobilden inanılmaz fazla keyif almıştım.
A6 C6, A6'nın FSI motorunda şu an Prins marka bir LPG bağlı. Onu da söyleyeyim size. Gazlarken Dortmund Havalimanı yolunda bu LPG'den çıkaracağım arabayı. Bu motor direkt enjeksiyonlu bir motor olduğu için LPG bağladığınızda, kullandığınızda aynı benim FSI Passat'ta olduğu gibi ya da GDI motorlarda olduğu gibi hem benzin hem LPG yakıyor arkadaşlar bu otomobil. A6'nın görüş açılarından hemen başlayayım. Bu otomobilin dışarıdaki sağ ve sol aynasında karartma mevcut arkadaşlar. Bu günümüzde dahi birçok otomobilde bulamayacağınız bir donanım. Ama oldukça faydalı ve müthiş bir donanım gerçekten. Bu iki dış aynasında da karartmanın olması. Aynı zamanda aracın koltukları inanılmaz rahatlar. Ben bu otomobile spor bir koltukta binmek kesinlikle istemezdim. Çünkü bu koltuklar gerçekten çok rahatlar. Yanal destekleri çok fazla yok ama zaten biraz çökerek oturduğunuz için ciddi manada sıkıntı veya zorluk yaşamıyorsunuz. Onun dışında direksiyonumuz oldukça güzel. Yani tepkili bir direksiyon, net bir direksiyon ve aynı zamanda yumuşak bir direksiyon. Bu konsolun yapısı, şoföre dönük yapısı, özellikle bu ekranla beraber, bu ekran da herhalde bir büyüğü bir küçüğü oluyor. Bu büyük ekran olması lazım. Bu ekranla beraber oldukça böyle güzel gözükmüş. Zaten şu konsolu ben çok seviyorum. Bir de şu ahşap detaylarla beraber mükemmel gözüküyor. Yan aynaların bu arada açıları daralan park manevralarında çok yeterli olmayabilir. Ama şehir dışı otoban sürüşlerinizde oldukça yeterli. Otomobilde arkadaşlar ben yaklaşık bir saat arka koltukta yolculuk yaptım. Arka koltuğunda biraz çökerek oturuyorsunuz ama inanılmaz rahat. Biniş inişi önde de arkada da bir tık zor olabilir. Çünkü yere yakın, böyle yerin dibine dibine biniyorsun iniyorsun. Ama onun dışında gerçekten bindiğin zaman, oturduğun zaman da inesin gelmiyor. Bu konsol biraz uzun ve böyle koltuklara çökerek oturuyorsun ama konsol da biraz yukarıda. Şu orta tarafta özellikle kaputu da rahat bir şekilde görebiliyorum abi ben. O da gerçekten böyle farklı bir hava katıyor insana. Hani kaputu görmek benim çok arzuladığım bir şey, istediğim veya aradığım bir şey değil ama abi bu arabada gerçekten böyle bir farklı oldum. Hoşuma gitti. Bu arada şanzımana ben herhalde dışarıda Multitronic dedim. Multitronic değil bu arabadaki şanzıman. 6 ileri tork konvertörlü şanzıman. Öyle dediysem düzeltiyorum. Tam şu an emin olamadım ama herhalde öyle demiştim. Aracın yalıtımına gelecek olursak abi motor sesi çevirmen lazım. Şu an geliyor tabi. Ama böyle derinden derinden geliyor motor sesi. 5000'den sonra daha tatlı geliyor ama ilk böyle bir bu Volkswagen grubunun benzini birçok arabasında özellikle FSI'larda vardır. İlk böyle bir şey oluyor bu motorun, böyle bir hörlemesi oluyor böyle, bak şu. Şu ses var ya abi, yani o ilk gaza bastığında şanzımanın kavradığını, motorun dört tekere gücü ilettiğini, o hissettiğin an gerçekten böyle o ses adamı böyle başka bir havaya sokuyor. Gazladıkça gazlayasın geliyor. Motor sesi normal süratlerdeyken mesela şu an 120'de gidiyoruz arkadaşlar. 6. vitesteyim ve 2200 devir bantlarında gidiyor. Hani 140, 150, 160 bir motor sesi duymuyorsunuz açıkçası. Rüzgar sesi yaklaşık 120'den sonra gelmeye başlıyor bu arabada. Özellikle sunroof tarafında. Perdeyi kapatınca bir 5 kilometre fark ettiriyor ama bu araba rüzgar sesi alıyor abi. Yol sesi de bozuk yola girdiğiniz zaman geliyor. Hatta şu an bile birazcık yol sesi geliyor. Yani bu otomobilin yol ve rüzgar yalıtımı mükemmel değil. Kendi sınıfında, kendi segmentinde benzer yıllar. Mesela işte E60 BMW. Onda da aynı, çok mükemmel bir yalıtımı yok. Güncel bazı C segment otomobiller bile bir tık daha yalıtımlı diyebilirim ama genel olarak ses aşırı derece fazla çıkmıyor. Ses geliyor mu? Geliyor ama çok yukarılara çıkmıyor. Yalıtılmışlık var. Bu yıllarda üretilen arabalar arasında biraz daha Mercedes yalıtım olarak ön plana çıkıyor. Hani baktığınız zaman, ama bunların sürüş karakterleri ona göre çok daha güzel açıkçası. Onu da söylemek, kabul etmek lazım. Şuradan bir LPG'mizi kapatalım. Süspansiyonlara gelelim. Bir de ondan bahsedeyim. Otoban sürüşlerinde süspansiyonları çok konforlu hissettiriyor ama bozuk yola girdiğiniz zaman sesli ve çabuk biten bir süspansiyon yapısı var yine bu arabanın. Hani süspansiyon konusunda sizi mükemmel konforlu bir şey karşılamıyor ki. Bunu yola çıktığınızda zaten anlıyorsunuz. Araba o kadar güzel yol tutuyor ki abi sert oldu biraz, yani biraz böyle belirgin oldu. İyi olmuş diyorsunuz açıkçası. Yani ben dedim bir Audi'ye biniyorsam böyle yol tutsun isterim zaten. Biraz sert olacaksa da olsun abi. Önemli değil çünkü ben bir Audi'ye biniyorum. Şurada mesela şöyle dönelim. Dortmund Havalimanı yolundayız arkadaşlar şu an. Bakalım bir Dortmund Havalimanı yolunda A6 bize neler sunacak, nasıl bir sürüş sağlayacak Quattro sistemiyle beraber. Şanzımanın sport modunu aldık. Ayarlı bir süspansiyonumuz falan yok. Sadece yüksek devir çevirecek, bu kadar. Dip gaz. Benzindeyiz ha. 7000'e yakın çeviriyor. 80, 90, 100. Yokuş çıkıyoruz abi. Araba bu arada arkadaşlar 328.000 kilometrede. 130, 140. Bakınız rüzgar sesini de duyuyorsunuzdur. Şu an 3. vitesteyiz hala. Yokuş çıkıyoruz. 160 dedik abi. Vurdu bir daha 4'e attı. Yürüyoruz abi. Yokuş yukarı gidiyoruz. Tabi makine atmosferik olunca turbo beslemeliler gibi bir de ağır araba, yani hafif de bir araba değil. 170'te ilerliyoruz. Yani bu arabayı şu yokuşta 170'e böyle çıkartmak da ciğer ister açıkçası. Şimdi arabanın tutuşu çok güzel. Ben bu araba zaten Quattro'yla daha önce de kullandım ama bir sıkıntımız var. Lastiklerimiz biraz tutmuyor abi. O sınırlarda gideceğim. Zaten göreceksiniz birazdan. Yani araba gerçekten şöyle bir yoldan açılma eğilimine sahip olan bir araba değil. Hakikaten çok sağlam yürüyen bir araba ve hakikaten çok sağlam yol tutan bir araba. Direksiyon da gerçekten çok güzel. Şu an mesela 160 km hızla gidiyoruz. İnşallah önümüze atlamazsın. Trafiğe kapalı alandan istifade etmek isteyen başka abilerimiz de var. 160 km hızla buradan döndüm.
Şuraya geldik. Önümü göreceğim. Birazcık hafif fren yaptım ve gazladım abi. 140'tayım. Oldukça iyi. Abi araba gazladıkça öyle bir kafa sokuyor ki içeriye. Yani o aldığın tepkiden çok daha fazlasını hissediyorsun. Bak şu an 110, 120. Hızlandıkça o eski tepkinin iki katı fazlasını veriyor sana. Ya o kadar hoşuna gidiyor ki. Sadece lastikten korkuyorum. Yoksa buraya 160'da girerim ben. Hem de çok rahat girerim. 130. Açıldım. Bir tık fren yaptım. 120 yapıştırdım. 110 abi. Hafif topladım. Geldik, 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 geldik. Burada abi araba, yani sen böyle biraz sert davrandığında öyle tepkiler veriyor ki direksiyon. Şaşırıyorsun yani. Beklediğinden çok daha böyle güzel tepkiler geliyor. 110, 120. Ya burası işte 1.4 i20 ile 70'e geçemediğim yokuş. Hep söylüyorum ya. Şu kocaman makine, 2 tona yakın makine. 140'lara geldik abi. 145'lerde burayı da bitirdik gördüğünüz gibi. Şimdi tabii ki teknoloji günün teknolojisi değil. Bugünün teknolojisi arkadaşlar eskinin bu atmosferik makinelerinden çok daha hızlı otomobiller yapabilen bir teknoloji ve çok daha hızlı bu otomobilleri yürütebilen bir teknoloji aslında. Hani bir otomobilde hafiflik, ağırlık çok önemli diyoruz her zaman. İşte yenisi çıktı diyoruz. Yenisi çıktığında diyoruz şöyle oldu, araba işte şöyle hafifledi, araba böyle ağırlaştı falan. Bunları hep böyle bahsediyoruz, size anlatıyoruz ya. İşte buradaki en önemli anlattığımız şeylerden bir tanesi otomobilin hafifliği. İşte burada bunu anlatmamızın en önemli sebebi otomobilin hafifliğinin ne kadar önemli bir şey olduğunu aslında size anlatabilmek arkadaşlar. Çünkü otomobil ne kadar çok ağır olursa o kadar bu üst hızlarda hızlanmanız, yavaşlamanız fark ediyor. Gerçekten de otomobilin ağırlığı veya hafifliği motoruyla da beraber tabii sizin sürüş zevkinizi inanılmaz derecede değiştiren bir şey arkadaşlar. Bunu bilmek lazım. Bu otomobilde de ağırlığın birazcık azizliğine uğruyorsunuz. Özellikle yokuşlara girdiğinizde, ama bu atmosferik motorun sesi, çalışma karakteri, o gaza bastığınızda kafa kaldırması ve sizi sürüşe katması inanılmaz güzel bir şey. Ve uzun yolda bu motor sesiyle kafanız ağrımadan ben bu arabayla 1000 kilometre giderim abi. Böyle bağırta bağırta giderim ve çok zevk alırım. Gerçekten de öyle ve istedikçe istiyorsunuz. Yani bu otomobilde gazladıkça gazlayasınız geliyor. Bastıkça basasınız geliyor. Yürüdükçe yürüyesiniz geliyor. Gerçekten çok farklı bir karakteri var. Ben bu motorla beraber bu arabada böyle almadığım tatlardan birini aldım. Zaten dizelinde de benzer bir tad almıştım. Dizeli de böyleydi. Yani 3.0 dizel de böyleydi. Aslında 2.0'ında da lezzet almıştım. Çünkü otomobilin şasisi gerçekten müthiş bir şasi ve çok güzel yol tutuyor. Çok dengeli ve Quattro sistemi bir defa çok güzel çalışıyor. Hani baktığınız zaman inanılmaz zevkli, keyifli bir araba. Yakıtına gelelim. Yakıtı yaklaşık olarak şehir içinde bu motorla beraber bu otomobil 16 litre civarında yakıyormuş arkadaşlar. Şehir dışında da 8 ile 12 litre arasında. Hani 7'ye falan da düşüyor dedi ama çok hani böyle şey değil. LPG'de kullandığınızda da işte birazcık LPG yakıyor, birazcık da benzin yakıyor. Çok tad aldığım, zevk aldığım bir arabaydı. Ha şunu da söyleyeyim. Bu otomobilde eğer binecekseniz tabii 4 çeker sistemi var. Bu 4 çeker sistemine bakım yapmanız lazım zaman zaman. İşte bu otomobiller yüksek kilometreler, belki yüksek performanslarda kullanılan otomobiller. O yüzden sıvı bakımlarına dikkat etmeniz lazım. Hortumuna, hava akışına, işte ateşleme sistemine. Bunların parçaları da ucuz değil ve aldığınızda bu otomobillerle uğraşmanız lazım. Yenilemeniz lazım bu otomobilleri. Hani öyle baktığınız zaman bu otomobiller yürütme maliyetleri düşük olan otomobiller değiller arkadaşlar. O yüzden böyle her yiğidin harcı değil. Eğer bu otomobili harcayamayacaksınız, bir arıza verdiğinizde cebinizden çıkartıp 3000 lirayı 5000 lirayı rahatça veremeyecekseniz hiç bu toplara girmeyin. Ama verebilecek pozisyondaysanız inanılmaz zevkli olduğunu da kesinlikle bilin. Umarım faydalı olmuştur dediğim gibi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.